Kaldırımların dili yok, onlar söylemez. Biz söyleriz onları nasıl çiğnediğimizi. Sabaha karşı fırından ekmek alıp yediğimizi, içtiğimizi, sevdiğimizi, sevildiğimizi. Aslında bir hikayemizi anlatmaya kalksak zamanın beyni durur, denizler kurur. En hızlı durumlara başlamadan önce birbirimize şöyle bir bakıp...
Evet çocuklar, bir hayvan olsaydınız hangi hayvan olurdunuz? Sen söyle Gökhan.
Ayı.
Hikmet.
Kuş olurdum öğretmenim.
Kuşsun kuş.
Necmi.
Çakal.
Hastasıyız dede.
Ne çakalı oğlum?
Arda bir tip. Tarzı hoşuma gidiyor.
Tamam otur lan.
Fatma.
Su yılanı.
Servet, aşkım.
Servet sen?
Maymun olsam kedi olmak isterdim. Zürafa olsam da fil olmak isterdim. Yani öğretmenim, bir hayvan değilken başka bir hayvan olmak istemek saçma.
Fatma.
Ebu mendili icat edene ne yağlıca ya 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 ah gıdı gıdı meh meh.
Bugünkü terapi konumuz geçmişi silkele at. Geçmişinizi sileceğim.
Geçmişimizi mi sikecekmiş?
Evet Servet Bey, sizinle başlayalım.
Hocam buyurun, gelmişimi geçmişimi silin.
Oğlum hanginiz kırdınız camı? Hikmet sen mi kırdın?
Tövbe haşa öğretmenim, Gökhan kırdı.
Oğlum niye kırdın?
Necmi kır dedi.
Oğlum niye kır dedin?
Servet dedi, camı kır dedi.
Oğlum niye kır dedin?
Öğretmenim bir dakika, olayın aslı başka.
Durun, ona vurmayın. Bana vurun, görmüyor musunuz? Kıpkırmızı oldu elleri.
Al vurdum, geç sırana.
Öğretmenim ona vurmayın, bana vurun.
Vurayım. Ha.
Kısacası bu Servet bizim hayatımızı
Tövbe estağfurullah.
silip attı hocam.
Hakikaten kim kırdı o camı? Yani nasıl oldu olay?
Şimdi doktor hanım, olayın aslı bambaşka.
Fatma'ya resim defteri almam lazım. Yazık değil mi kıza? Paralar yok, alamıyorlar.
Yo.
Ya oğlum öyle deme. Şu camın kırıldığını düşün. Parasını öğrencilerden toplayacak. 50 lira topladık mı? 30 liraya da camı taktırdık mı? 20 liraya Fatma'ya resim defteri, üstüne bakkaldan kaşar ekmek, gazoz alırız.
Gazoz mu?
Ya.
Fatma!
Doktor hanım, işte bu geri zekalı yüzünden daha küçücük yaşta kafamız bulandı bizim. Hayvan olduk ya.
Allah Allah, ne alakası var ya? Ben hayvanlaşmayalım, hayvan gibi olmayalım diye şey yaptım.
Ha, anlat ha.
Sistem bizi vahşileştirdi hocam. Vahşileştirip hayvanlaştırdı hepimizi.
Lan Metin, zaten aşağı mahallenin çocuğusun. Kaybeden gazozları alır ona göre.
Sizden mi korkacağız lan? Yalnız Murat abi bizden oynar.
Ulan Metin ne şerefsiz adamsın be. Bir gazoz için koca adamı aramıza sokuyorsun.
Hadi lan oradan.
Sus lan.
Geri bas lan.
Şimdi doktor hanım, o zamanlar yokluk var tabii. Kaşar, ekmek, gazoz her zaman yapabildiğimiz aktivitelerden değil. Olsa çok güzel olur tabii de.
Ah. Evet beyler. Çocukluğumuza kadar gittik. Benim için başarısız bir terapiydi ama sizinle tanışmak kariyerim için apayrı bir tecrübe oldu.
Hocam, öncelikle sizden özür diliyorum. Yani tüm arkadaşlar adına buraya daha istekli gelmemiz gerekiyordu. Ama ne yapalım, biz de böyle modelleriz. Hocam bunu yani Nuh'un gemisindeki hayvanlar gibi düşünsek hocam. Yani bir nevi National Geographic.
Beyler, kötülüğü düşünerek, iyiliği düşünmeden yaparsınız. Kafanızı çakallıklarla dolduracağınıza iyilikle boşaltın.
Gökhan ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kurbağaya bastım, çaktırma lan sen de. Fasulyeden oldu ha sabah.
Ah. El ele tutuşuyoruz. İyilik yap, iyilik bul.
Lan Hikmet, Hikmet ne oldu lan sana?
Hocam bu yine ayine gitti ya.